Bütün çocuklar kardeştir.
Ben umuda inanıyorum.
Atatürk ilkelerine inanıyoruz.
Özgür bireylerin daha başarılı olacağına inanıyorum.
Kadın ve erkeğin eşit olduğuna inanıyorum.
Sevgi ve bilgiyle daha güzel günlerin bizim olacağına inanıyorum.
Bir kadının önündeki tüm engelleri
eğitimle aşabileceğine inanıyoruz.
Kadınların güçlü olduğuna inanıyoruz. Doğayı korumaya inanıyoruz.
Yaşamanın ve yaşatmanın önemine inanıyoruz.
Çevreyi kirletmezsen dünya daha temiz olacak. Geleceğin güzel olacağına inanıyoruz. Bütün çocuklar kardeştir. Ben buna inanıyorum. Barışa ihtiyacımız var.
Birlikte olursak başarabileceğimize inanıyorum.
Arkadaşlığa inanıyoruz.
Ben sevgi ve barışın her şeyi aşabileceğine inanıyorum.
Vicdanlı bireylerin yetişmesiyle dünyaya barışın geleceğine inanıyorum.
Düşündükçe var olacağımıza, var oldukça değişeceğimize ve ancak değiştikçe barış içinde yaşayabileceğimize inanıyorum.
Herkesi eşit tutmak ve ayrımcılığı önlemek gerekiyor.
İnsanları çeşitli konularla aldatıp kölesi haline getirmezlerse eğer bu dünya çok daha iyi bir yer olacağını düşünüyorum.
Hani birbirimize güvenirsek, dayanırsak bu sorunların hepsi biteceğini düşünüyorum.
Eşitlik olursa her şeyin çözüleceğine inanıyorum.
Ben insanların bir şeyleri paylaştıkça daha güçlü ve mutlu olabileceklerine inanıyorum.
Öğrencilerimize kattığımız değerlerin onları özel kıldığına inanıyorum.
Dünya barışına inanıyoruz.